Ya yemin ediyorum şu kameranın karşısına geçmeyi, şu Tayland'ı, havalimanında yatmayı, her şeyi çok özlemişim. Bak yukarıdan indi aşağıya, şuradan geldi abi şuraya kadar. İki ayağını da dışarı attı, bak yine geliyor. Şöyle bir tezgahta şöyle bir mango aldık. yirmi baht. Ulan çok eğlenceliler ya. Abi şöyle bir şey de var bak, millet bunlardan bir sürü var. The Luxy White diyor. Böyle teknelerden bir sürü içinde eğleniyorlar abi bak. Abi ben size bir şey söyleyeyim mi? En az yüz elli metre geldim. Toplandık. Toplandık hep beraber. Bak. Evet abi herkese selamlar. Bugün neredeyiz? Bugün Tayland, Bangkok'tayız. Evimiz evimiz, Asya'daki güzel evimizdeyiz. Ee, ya yemin ediyorum şu kameranın karşısına geçmeyi, şu Tayland'ı, havalimanında yatmayı, her şeyi çok özlemişim. Uzun süre Kore'de çalıştım. Bununla ilgili zaten böyle ufak ufak anlatacağım. Hani paramız bitti, çalıştık, para kazandık biraz böyle, onunla gezeceğiz. Bu yüzden yani. Neyse abi. Ee, Tayland'da, Tayland'da, e, Tayland bahtı ile Türk lirası eşitlendi. Şimdi bunları e, ben size böyle market fiyatlarını falan tekrar çekeceğim. Çünkü e, ya böyle bir planım var. Çekeceğim öyle düşünüyorum ama bugün böyle random bir gelişsin. Daha yöne böyle farklı farklı şeyler daha yapacağız yine. Çünkü Tayland'da video çek çek bitmez abi. Yani gez gez de bitmez. Öyle bir ülke. Mükemmel bir ülke. Şimdi e, ne yapıyorum? Şimdi günlük bir vlog yapalım. Dışarı çıktık abi otelden. Akşam da yılbaşı var. Ee, şimdi yemek yiyelim. Ee, ne kadar verdik onlara bakalım her zamanki gibi. Unuttum ya, nasıl yapacağımı da unuttum. Bakalım şimdi her her yedim her içtim yine çek, çekeceğim, anlatacağım size abi. Nerede ne yapıyoruz falan hepsini anlatacağım. Bu arada bu, bu videonun arasına bir de şeyi sıkıştıracağım. Ee, sıkıştırmayayım, direkt, direkt söyleyeyim. Size de yolları da çekeyim abi, ben kendimi çekmeyeyim. Şimdi abi şey, e, seven Eleven neredeydi? Marketleri biliyorsunuz baba, bak seven Eleven her yerde var, her köşe başında var neredeyse, üç yüz dört yüz metrede bir var. Şimdi seven Eleven'da e, şey var. Hatta gireyim göstereyim size ya. Bak şimdi abi. Excuse me bro. Bak abi normalde bir aylık e, internet, tamam mı? Sınırsız internet hat bin bak, bu da bin T L falan yapıyor. Bak on beş günlüğü de abi yedi yüz T L yapıyor. Tamam mı? yedi yüz T L yapıyor. Bakayım. Bak burada da aynısını on beşte yedi yüz T L yapıyor. Ama ben bir tane aldım. Ben bir tane aldım. Benim aldığım nasıl biliyor musunuz? Bir aylık o da. O da bir aylık ama iki yüz, iki yüz liraya, iki yüz lira yapıyor. O da e, ama sınırsız değil, otuz gigabayt. Tabii o... Abi şimdi size bir şey daha göstereceğim. Ee, şimdi bak Michelin yıldızının olduğu bir restorana geldik bak. Şöyle tamam mı? Tamam Apsom diye mi ne? Böyle sıra bekliyoruz. Sıra bekleyeceğim. Hiç beklemem ama bu sefer burada sıra bekleyeceğim. Bakın iki bin on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir. Ulan oğlum her sene Michelin yıldızı mı almış bu? Bilmiyorum, ben mi yanlış biliyorum da. Bak şimdi şöyle bir restorana geldik abi.
Burada bunlar sıra bekliyor. Herkes sıra bekliyor. Bak şöyle gidiyor. Bilmiyorum ne kadar bekleyeceğini de ben bilmiyorum. Burada yemeklerin tadına bakacağız. Yemeklerin fiyatlarını falan size söyleyeceğim. Ee, ilk defa geliyorum diyebilirim. Vallahi bir arkadaşım e, elle de gelelim gelelim de birkaç gün önden geçiyoruz. Şimdi bir girelim bu da buraya buraya da bakalım. Lan yani çok mahalle arasında bir yere bak. Şöyle aman aman bir yer değil ha şöyle. Pahalı bir yer olduğunu da düşünmüyorum abi. Ben inanın pahalı bir yer olduğunu da düşünmüyorum. Yanında da hemen böyle tuş değilim ya. Neyse bir girelim bakalım, merak ettim. Abi bak menüyü ele geçirdim. Tamam mı? Bak menüde ee, bak şu, şu beş yüz otuzu iki yüzü falan gör. Bunları bir T L olarak hesaplayabilirsin. Paramız neredeyse aynı bak. Abi çıtır frank diyor, mushroom diyor. Yani yüz yirmi liraya bakıyorum abi ortalamaya. Şöyle bak. Durdurup bakabilir arkadaşlar. Çevirelim. Şaka mı ya bu? Abi yemin ediyorum yüz elli lira ortalamaya Michelin yıldızının olduğu restoranda sokak yemeklerinde böyle bir yemek yiyebiliyorsunuz. Harbiden inanılmaz ya. yüz elli lira ya. üç beş dolar. Abi restoranın içi de bu şekilde. Şimdi bir böyle bir kısım var. Bir de böyle bir kısım var. Aynen bak burası da bayağı büyükmüş ya. Aynen abi restoranın içi de bu şekilde. Bayağı da büyükmüş lan harbiden. Ama her milletten insan gördüm yani. Geliyor deniyor. Biz de şimdi abi şöyle bir yemek söyledik. Tamam mı? Şu çok acı. Bunu daha denemedim. Bu da hmm, şu sarının ne olduğunu bilmiyorum. Bunların şeyi gibi. Hmm, turşu gibi bir şey ama. Şu da zaten bu da yengeç mi bir şey mi ne artık. Her neyse bu da şey ee, mantar. Bu da tavuk, salata falan. Vejetaryen yemeği işte. İki tane iki içeceğim, içeceğimiz var böyle. Bunları aldık. Bu salatayı salatayı demişim. Bu sarıyı denedim de öbürlerini deneyeceğim şimdi. Güzel ama yani. Güzel, fena değil. Ne fena değil hatta güzel yani. Sonra hesabı bunları ne kadar verdik onları da söylerim. Bir bitirelim hesabı ödeyelim ama çok ucuz. Yemekleri gördünüz. Size çekmeyi unuttum ya. Böyle bir masaj salonuna geldik. Buraya hep doluydu. Ee, bak menümüz böyle. Ha, İnşallah size bakayım şöyle. Ha, görünüyor şöyle. Abi şu, şu benim bayıldığım foot masajı var abi, ayak masajı. Yarım saat, bir saat yüz elli lira, iki yüz elli lira. Biz tabii şey yaptık. Tayland masajı yaptık bir saatlik. iki yüz elli lira verdik abi. İyi miydi? Mükemmeldi.
<laughs> Thank you. İyi miydi? Mükemmeldi. Böyle bir yer. Burada sadece ayak masajı yapıyorlar. Üst katta kol, bol, bacak falan ya. Burada da aromaları var. Ee, şurada da aromaları var. Ya çok güzel vakitti ya. Masaj güzel ya. Şöyle bir geçiyorduk. Park gördük. Parkta şöyle sincap vardı. Bak yukarıdan indi aşağıya. Şuradan geldi abi. Şuraya kadar. İki ayağını da dışarı attı. Bak yine geliyor. Elindeki, ben diyorum bu niye geliyor acaba? Böyle yavaş yavaş tın tın geliyor bak üzerime geliyormuş ekmeği almaya. İçeri attım ama şey olmadı. Ama bak şu sınırdan geri gelmiyor. Abi şöyle bir tezgahta şöyle bir mango aldık. yirmi baht. Yani yarım dolar bile etmiyor. Bak. Yanında bir de şekerli acılı şeyi de var. Yemek istiyorsanız. Şu sadece yirmi T L abi. Yemin ediyorum mükemmel tadı var. I remember because here by here by Sawadee krap.
Ah,
Here by and Hong Kong, Malaysia. I try, I try shell, yeah, yeah.
ah, really?
Abi buralardan ben alıyordum bunları da e, satmaya falan çalıştı da satamadık biz ya. Malezya'da, Hong Kong'da olmadı. Abi da bak insanlar bunların evlenme, eğlenme tarzı da bunlar bak. Hello. Ulan çok eğlenceliler ya. Vallahi. Bunların eğlenme yöntemleri de öyle abi. Kapının önüne kapının önüne oturuyorlar oldukları yere. Alıyorlar alkollerini, yiyeceklerini, içeceklerini. Bazen böyle şey hemen yan tarafta böyle ızgara ızgara da oluyor. Mangal falan da oluyor. On numara değil mi lan? Biz yok piknik alanına gidelim. Yok işte komşumuz kokudan rahatsız olur. E, tamam haklıyız da ne bileyim bu, bunlar da rahatsız olmuyor. Güzel yani. <laughs> Evet iki taraf haklı ya. Ne diyeceksin abi? Abi şuraya bakın ya. Şuraya bakın ya. Hı.
Oh my,
Oğlum, ne kadar büyük lan bu.
oh my God.
Abi bu altı yüz ile şunlar altı yüz T L, bunlar bin iki yüz T L'ymiş. Bak şurada bin beş yüz otuz T L. Bakayım. iki bin, iki bin beş yüz, iki bin falan ya ortalama. Yani iki bin falan.
You know this?
Oh no, I don't know. What is this?
Chinese eat this, this smart one.
Aa. Vallahi ben bunu bilmiyorum da yedi yüz elli bin beş yüz T L arasında.
No, mm.
Ha, bu şey bu kiloymuş pardon. Bu kilo, bu yarım kilo. Ah, size de şunu da göstereyim ya.
Abi Chinatown'dayız. Az daha bir e, sokaklara bakalım. Çok iyi ya. Az önce bir Michelin yıldızı bulduk. Yere düşmüştü. Lan Michelin yıldızı bulduk ne? Michelin yıldızının e, restoranını bulduk az önce. Çok iyi değil mi ya? Ama bura ha, biraz pahalı.
No money.
Ah, ah. Pahalı ya. Ah, abi. I don't like crab ya. Abi ne olursa olsun yengeç yiyemedim bir türlü ya. Çok denedim. İnsanlar yengece bayılıyor. Ulan dedim benden bir şey var acaba? Yiyemiyorum. Yok abi ya. Vallahi çok denedim de.
You need?
No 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 no. No crab. I don't like crab.
I am at seven eleven.
Ha, seven eleven.
You try?
Abi bize söylemeyi unuttum ya. Bir tane A V M, ufak bir A V M vardı. Oraya girdik. Bak şöyle bir tane <clears throat> e, dondurma vardı bunun üstünde. Bu da sade dondurma zaten. Kaç lira? kırk lira buna, on beş lira da buna verdik. Yemin ediyorum mükemmel bir şey. Bu ne lan böyle? Abi şunu aldım. Buna da bir dolar verdim. Yemin ediyorum yiyorum yiyorum doymuyorum ya ülkede. Abi öyle. Chinatown var ya. İnanılmaz büyükmüş ya. Ben vallahi bu kadar gezmemiştim buraları. Bir sokağa giriyorsun, iki sokağa ayrılıyor. O so iki sokaktan birine giriyorsun, o üç sokağa ayrılıyor. Bitmiyor. Abi şöyle bir yemek söyledim. Bu patlaydı, yumurtalı patlayı mı dedi, bir şey dedi ama tam bilmiyorum da. Şöyle bir yemek söyledim abi. Şu yemek yüz kırk lira. Pardon yüz lira. Pardon yüz baht bu. Tofu var. Ee, şey var. Yumurta var. Burada fındık mı? Fındık mı fıstık mı ne var? Şunun adını bilmiyorum. Şu da soğan işte, yeşil soğan abi. Burada tofu. Şu da adını bilmediğim şey. Bu da pad thai. Yumurta var. Altında ne var? Altında da bir şey yok. Pad thai'ye devam. yüz lira. Abi şöyle bir bota geldik. Bunlar bot taksi. Bu saatte de varmış şansımıza. Bak hiç müthiş bir olay ya. Bak. Normalde bu kadar büyük yerleri yok. Ulan arkası markası her yeri her yer açık lan bunları. Ama çok iyi görünüyor ya. Bunun fiyatı da ne kadar? on T L abi. Abi şöyle bir şey de var bak, millet bunlardan bir sürü var. The Luxury White diyor. Böyle teknelerden bir sürü içinde eğleniyorlar abi bak. Şurada da var bir tane. Parti var, takılıyorlar içinde. Bir sürü vardı ya. Ulan en sonu gördüm lan, çekmeyi unuttum bak, çektim.
Çok iyi ya. Buna da bindik, bota ne kadar verdik? Bir karşıya geçti, üç lira verdik, üç T L yani. Öbür tarafa gideceğiz, orada ya on lira ya da yedi lira vereceğiz kişi başı. Bottan indik, şöyle bir place'e geldik. Ulan çok iyi görünüyor. Az böyle sokaklarda geziyorduk. Burası az bir değişik gibi, bakacağız. Abi konser falan da var burada. Ee, aynen. Konser falan da var. Burada yılbaşında, yılbaşında burada girmeyi planlıyoruz. E şimdi burada ne olacak? Her şey vardı gel. Sokak lezzeti de vardır. Ondan sonra havai fişek gösterisi de olacak. Çok kalabalık bir grup var. İnsan topluluğu var. Gördünüz, görüyorsunuz hatta. Ondan sonra konser de var. Bakacağım. Yılbaşına burada gireceğiz. İnanılmaz bir kalabalık var ya. Bunlar bunlar konsere gelmişler muhtemelen ya. Aynen bak, bunlar konser alanını bekliyorlar. Ha. Abi deli gibi insan var ya. Demek ki bayağı ünlü bir grup çıkacak. Gördüm de ben tanımıyorum. Ha, bak buradan oğlum abi ben size bir şey söyleyeyim mi? En az yüz elli metre geldim. Bak hala da devam ediyor bak. Abi bugün Tayland'da hangi sokağa girdiysem insan kalabalığı var. Hangi restorana girdiysem insan kalabalığı var. seven eleven'lara giriyorum, insan kalabalığı var. Ulan harbi diyorum, bir dünya insan. Zaten biz kalacağımız yeri yani belki üç, iki katına üç katına falan tuttuk ya. Tabii öyle bir kalabalık vardı. Şey öyle bir pahalılık vardı. iki x'e falan üç x'e çıkmış bile yerler. Bir sürü insan yılbaşını Tayland'da, Bangkok'ta kutluyor olabilir abi. Vallahi. Abi nereye girdiysem insan ya. Hep böyleyiz ha. Hep böyle yürüyoruz yani. Çok iyi ya. Çok güzel. Her yerde bak abi. Her yerde böyle şeyler satıyorlar. Güler yüzlü insanlar. Bak adama ya. Taksi çağırmasına bak. Bomba gibi ya. Bak şapkalar altmış. Ha altmış, iki tanesi yüz lira. Mükemmel abi bak. yüz lira, elli liraya şapka. Thank you bro. Motorbike. Hey motorbike. Eşşoğlu eşek. Şey yapıyor beni. Hani zorla biniyor. Lan hani gel lan bin hani. Neyse. Ba- abi bak kapatayım diyorum. Yeniden başlıyoruz. Kapatayım diyorum. Yeniden başlıyoruz. Bak bak. Harbiden güzel yer ya.
Abi tek sorun gerçekten insanların ne bileyim hiç, hiç yurt dışına çıkmamış insanların, tamam mı? Gelmesi gereken ilk ülke kesinlikle Tayland. Sebebi de bak bunun sebebi de tamamen insanlar. İngilizce bil bilme. Ne kadar paran olursun yani az da olsa onunla da geçinebilir, gezebilirsin burada. Çok olsa çokla da gezin. Yani on dolar da harcayabilirsin, bin dolar da harcayabilirsin bir günde. Öyle bir ülke. İkisiyle de mutlu olur musun? İkisiyle de mutlu olursun ya. İnanın bak. İkisiyle de mutlu olursun. İnsanlar çok iyi abi. Sadece uçak biletleri biraz sıkıntılı. O biraz pahalı. Kal, kalma, yeme içme falan zaten çok ucuz. Ee, bir de hani şey diyorum. Dedim ya İngilizce bilmeseniz de sorun yok. Yani bunlar da bilmiyor. Bilenle de bilmeyenle de aynılar. Hep böyle iyiler, güzeller. O yüzden böyle ilk hiç yurt dışına çıkmamış. Ben ilk buraya gelmemin sebebi zaten buydu. Az böyle çekingendim abi kamerayla nasıl olacak falan filan diye. Sokağın güzelliğine bak. Kamerayla nasıl olacak falan filan diye, tamam mı? Ama bu ülkeye gelince abi insanlar sana o kadar iyi hissettiriyor ki. Böyle daha motive oluyorsun. Daha motive oluyorsun. Onu yavaş yavaş atlatıyorsun ya. Yavaş yavaş böyle atlatıyoruz biz de yani. Buraya benim üçüncü gelişim, muhteşem bir yer ya. İlk buradan başlamanızı tavsiye ederim. Bak sevinene bak. Her gördüğümde girip bir şeyler alıyorum. Abi yeter. Yeter. Abi otuz liraya manga aldım. Yeşil. Ölüyorum. Bu ne lan? Abi şurada kaos görün ya. Şuraya bak. İnanılmaz bir yol ya. Harbiden. Pire gibiler yemin ediyorum ama. Abi marketten on dört buçuk liraya şunu aldım. Tereyağlı ee, ekmek. yirmi bir liraya da şöyle iki tane kek aldım abi, çikolatalı.
Thai sweet.
Yuting'de on dört buçuk liraya Tayland tatlısı aldım. Bunlar az kemireyim ya. Abi şöyle bir alana geldik. Herkes oturuyor. Köşelerde oturan var. Ne bileyim koca büyük bir A V M alanının içindeyiz ama bu ne abi? Lan çok kalabalık ya. Çok da güzel görünüyor. Şimdi burada böyle havai fişek gösterileri falan olacaktı. Bu ilk geldiğimiz yerde. İlk geldiğimiz yerde şu botla biz karşıya geçtik ya. Karşıya geçtik yani botla. O, o alan çok iyiydi. Orayı arıyoruz tekrar. Abi galiba ünlü biri var ya. Herkes telefonu çıkartmış. Çekmeye çalışıyor. Siz de kendi ünlünüzü görün abi. Ha geldi herhalde ya.
Abi şuraya bakın ya. Oh, ulan hepsi bir şeyler içmek için sıradalar mı ya? <laughs> Oğlum harbiden çok iyi ya. Evet.
那接下来这个人嘛
I don't know.
Happy New Year 呀！
Abi devam ediyoruz. Ama nereye gitsek yemek ya? Ha, çekeyim yani yolları size de. Farklı. Burası şey değil, sokak falan değil ha. Ya A V M'nin içi gibi bir şey herhalde abi, çıkamadık bir türlü. Umarım elim mikrofonda değildi ya. Parmağımı koydum. Şuraya bak. Abi size hemen boynumu asayım, yolları göstereyim size.
Are you sure?
Wait. Evet abi yine meyveler, sebzeler her yerde. Kalabalık her yerde. Yeni yeni insanlar ama burası gördüğüm en kalabalık yer. Bir de her yerde bir, bir bağırma var ama sebebinin ne olduğunu da çözemedim. Aynı onlar gibi de beklediğim de oldu. I don't know. Where? Up? Maybe outside. Abi şuraya bak ya. Ne street food'un içine düştük ya. La abi A V M'nin içi galiba burası ya. Adamların kurduğu şeye bakın.
We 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 don't come before.
I don't know ya. Abi yemeklere de bakıyoruz. yüz yirmi lira, altmış lira, altmış lira, elli lira, yetmiş lira, seksen lira, yüz yirmi lira, yüz lira. Yani çok iyi değil mi ya? Şurada bir ses var. Şuraya gidelim. You think? Here, here. Aa, bu da domuz abi. Hmm, pork, I know. Pork'un kokusu da bir başka ya. Yani domuzun gerçekten kokusu da bir başka geliyor bana ya.
Bir tane mango seksen baht, seksen lira. Ya belki seksen birdir, belki yetmiş dokuz lira ama seksen diyeyim gitsin işte ya. üç aşağı beş yukarı, ya bir aşağı ya bir yukarı. Öyledir yani. Ha. Abi biz bu havai fişeklerin şeyini bulamadık bir türlü de. Bir yere giriyoruz böyle şeylerle karşılaşıyoruz. Bir yere giriyoruz orayı arıyoruz ama. Bulamadık ama daha güzel yerleri bulduk sanki. Toplandık. Toplandık hep beraber. Bak. Hava, havai fişek gösterisi var, onu bekliyoruz. Arada bağırıyorlar. Baksana abi herkes telefonu çıkarttı ya.
Evet abi harbiden çok yoruldum. Ee, şeyi çekmedim. Khao San, Khao San Road'a gidecektik aslında da orada tabii ki böyle eğlence, barlar, diskolar falanlar filanlar. Onu her yerde gördünüz. Dedim böyle bir şey çekeyim. Onun haricinde Bangkok'ta insanların e, havai fişek gösterinin olduğu yere gelmesi. Yani genelde burada kutlanıyormuş ya. Sanki ne anlatıyorsam abi. İnsanlar böyle oturuyor abi. Herkes kafasına göre takılıyor. Neyse bu video buraya kadar olsun. Sonra neler çekeceğiz bakalım ya, ben de bilmiyorum tam olarak. Eğer çekmemi istediğiniz bir şey olursa hani şu içerik yapalım, fikirler açığım abi. Neyse çok uzatmıyorum. Kendinize bakın, hoşça kalın.